Arkadaşlar günün sorusu gelsin. Günün sorusu yine bizim üç dört Temmuz'da açacağımız kamptan bir soru. Sınıf yönetimi sorusu, sınıf yönetimi yaklaşımı sorusu. Şimdi bir okul idaresi sene başında kuralları belirlemiş, disiplin kurallarını bunları öğrencilere duyurmuştur. Kuralları başta belirlememiz ne oldu? Önlemsel yaklaşım. Kural ihlali yapan öğrencileri ise disiplin kuruluna vermişler. Yaptırımı neyse, karşılığı neyse o cezalar uygulanmış. Yani bir tepki gösterilmiş. Başlangıçta bu durum yadırgansa da ilerleyen süreçte disiplin olaylarının bıçak gibi kesildiği görülmüş. Yani soruda vurgulanan şey ne? Sınıf yönetimi yaklaşımlarında kuralların okul tarafından başta belirlenmesi önlemsel, daha sonra ise o kurallar neticesinde disipline verilip ceza almaları ne oldu? Tepkisel yaklaşım oldu. Yani önlemsel ve tepkiseli birlikte kullandık. Buraya dikkat, Oscar adaylarında belirli, belirtiyorum. Ee, on tane sorusu var sınıf yönetimi yaklaşımlarının. Bu senede muhtemelen soru olarak gelecektir. Buna dikkat. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.